Yeni bir bölümden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Belçika'da ve Hollanda'da yani ekip savaşlarında toplam iki maç yapacağız ve çıkacağız. Evet, bugün bayramın ikinci günü. Siz üçüncü günde izleyeceksiniz. İlk gün video atım gelmemişti. O yüzden şimdiden sizin de bayramınız mübarek olsun diyorum. İyi bayramlar diliyorum daha doğrusu. Umarım iyi bir vakit geçirirsiniz bayramda. Açıkçası benim için hiç sıkıntı yok. Ben güzel geçiyor. Evet, karşınızdayım işte. Bugün de bayrama özel bir şeyler giymeye çalıştım. Bugün evet çok fazla uzatmıyorum. Excel'e başlıyoruz. Ve hazır mısınız? Suyumuz burada. Bak özlemişim su içmeyi videolarda. Oruçlu olduğumuz için, olduğunu düşündüğüm için yapmadım. Evet, bugün Mechelen'e karşı oynayacağız. Ligin sonuncusu. Yani son sırasındaki rakibimiz. Biz de açıkçası şu an inanılmaz formdayız. Şov yaparak gidiyoruz. Yani 6 maçları kaybetmiyoruz. 6 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, onu da göz önünde bulundurmak lazım. Dün kupa maçları vardı. Onlara bakacağız. Bugünkü maçlara bakacağız. Yarınki fikstüre bakacağız. Diogo Jota ile çok uzaklardan bir şut çekerek güzel bir şekilde başlayabilir miyiz bakalım. Şunu biraz küçültsem iyidir. Sıkıntı olmaz. Diogo Jota dakika 1 gol 1. Mükemmel başladık maça. Aferin Diogo Jota. Yedek kadroyla oynamak istiyordum aslında. Sonradan çok da yedek çıkmak istemedim. Güzel bir fark atabilirsek rakibimize avaraj olarak bizim için çok iyi olacağını düşündüğüm bir karşılaşma olarak gördüm. O yüzden az kadroya yakın oynattım. Özellikle Jota'nın gol sayısı ve forvetimiz Delort'un gol sayılarının yüksek olduğu için bugün onları oynattım. Gareth Bale yedeklerde, stoperden sağ bekten Fagner şut çekti. Brezilyalı sağ bekimiz Fagner. Çok iyi pas Delort. İşte bizim şu anki en fazla skorer, en fazla golü bulunan oyuncu Delort. 5 maç 5 gol Delort. Güzel deneme ama top direğe hemen dibinden dışarı çıkmış. Bu arada bugün kaçı 14'ü olsa gerek. 2 Haziran'da doğum günüm var arkadaşlar. Ha, tamam. Şu hata geçti diye bekledim. Doğum günümden sonra büyük bir ihtimalle o doğum günümde yeni bir telefon, o hafta bir telefon alma düşüncem var. Yani yaklaşık bir ay. Maksimum bir aya yeni oyunlarla karşınızda olacağız. Kanalda bayağı bir revize edeceğiz kanalı. Yani kanalı birazcık değiştireceğiz. Değiştireceğiz derken OSM tabii ki devam edecek ama bu sıklıkla devam etmeyecek OSM. Bu sıklık derken şu an tabii şu an çok bir sıklığı yok ama hani yine her gün ya o kırmızı. Her gün gelebilir. Büyük ihtimalle de gelecektir ama onun yanında da ek olarak başka oyunlar düşünüyorum. Ağırlık olarak diğer oyunlara ağırlık vereceğim. Çünkü OSM'nin kitlesi belli arkadaşlar. Sizler de bunun farkındasınız. Yani yaklaşık 350-400 tane 350 tam 400 olmasa da 350'yi aşkın bir OSM, 300-350'yi aşkın bir OSM videomuz var. Abone sayımız yani bir videoya denk geliyor neredeyse.
Olur mu böyle? Böyle nereye kadar? Bir yere kadar. 10 kişi kaldık. Bu bizim için çok büyük sıkıntı. İkinci yarıya pozisyonlarla başladılar. 2 tane de sarı kart gördüler. Bir de kırmızı onlar gördüler. Çok tatlı olur ama şu an yani rakibimiz ne kadar kötü olursa olsun 10 kişi bizim için sıkıntı. Maicon çıkıyor, Locatelli geliyor. Maicon kim derseniz Maicon 65'lik. Yedek bir oyuncu işte. Rotasyon amaçlı aldım çünkü oyuncu kalmadı arkadaşlar. 67'ye dikkat edelim. Şöyle 2 atarsak 10 kişi zor ama rakip de kolay atsın yani 10 kişi bile yenebileceğimiz ama tabii daha kaybetmedik. Orası çok ayrı bir konu da. Uf, ikinci yarıda şutumuz yok ya. Aman. Hocam bitirebilir miyiz? Averaj dedik, maveraj dedik. Biz bir 3 puanı koparırsak iyidir. 10 kişi kaldık. Oh çok güzel sarı kartı. Boni. Fagner yerine Lovren'in yerine bırakmış. Güzel. <clears throat> Ve 1-0 ucu ucuna kopardık bence maçı. İkinci yarıda açıkçası şut dahi çekemedik. 10 kişi kalmadı. 10 kişi kaldığımız için 42. dakikada ama güzel oldu. 1-0 yine de biz 3 puanı aldık. Ona bakarız. 3 puanı cebimize koyduk. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ucunda kalmış ya. Hocam 3-5 puan daha bir şeyler daha ateşleseydin. Ben devam bastım ya. Evet, dakika bir golle başladık. Kalan dakikalarda gol olmadı. Çok iyi. Çok hızlı başladı maç. Dedim farka gidecek ama olmadı. 42 Otamendi kırmızı kart gördü ve ondan sonra ikinci yarıda açıkçası işler çok değişti. Yani fark bile yiyebilirdik. Ciddi böyle bir maç oynandı. Zaten 12 şutu 4 şut görüyorsunuz. 60'a 40 top oynama oranları. Eğer rakibimiz de iyi oynadığını düşünüyorsa tabii ki belki bir tık iyi oynamış olabilir ama yine de 10 kişi kaldığımızı unutmamak gerekiyor. Yusuf hocam bu arada başarısız dedik biz sana ya. Vallahi kusura bakma. 10 kişi kaldığından dolayı bu istatistikler tamamen yanıltıcı yani. Evet. Diğer sonuçlara bakalım mı? Bakalım. Hadi önce şunlara bakalım. Kulüp Burj Anderlecht'i 5-0 yenmiş. KSO Eupen 0, Beerschot 0. KSO Eupen önümüzdeydi galiba. Tam önümüzdeki takımları tam hatırlamıyorum. Ovle Leuven önümüzdeydi sanki. O 4-0 kaybetmiş Korçik'e. Yarınki oynayacağımız rakip miydi Korçik? Tam hatırlayamadım. Sporting Charleroi 0, Sint-Truiden 2. Cercle Bruges 4, Zulte Waregem 0, Ostende 3, Genk 0. Genk'te bir istifa gelmiş. Standard Liège 2, Royal Antwerp 0 ve Gent 0, Waasland Beveren 2. Açıkçası bu tarz maçlara artık bakmıyorum biliyorsunuz. Çok değişik bir skor olmadığı sürece. Çok değişik dediğimde hani şöyle karşılıklı 3'er 4'er gol olduğu zaman veya 7-8 olduğunda 5-0 normal, 6-0 hadi bakarız belki. Evet, kupa maçlarını gösteriyorum sizlere. Genk'e eledik. O maçta istifa edilmemişti sanki. Bu hafta edilmiş sanki. Tam hatırlayamadım. Cercle Bruges Gent elemiş. Sporting Charleroi Mechelen'i 2-0. Royal Antwerp Anderlecht'i 2-0. Sint-Truiden Zulte Waregem'i 1-0. Yani görüyorsunuz hep sağ taraftaki takımlar. Tabi burada deplasman iç saha yok. Kupa maçlarında biliyorsunuz. Waasland Beveren KSO Eupen'i 5-0 yenmiş. Oo, KSO Eupen'e iyi fark atmış. Güzel bir galibiyet.
Korçik 1, Kulüp Brugge 1, Anderlecht'i Kulüp Brugge'u geçmiş penaltılarda Korçik ve Standard Liège'de Heverlee Leuven'i 4-1 geçmiş. Açıkçası bunun benim tahminim. Buralardan ben en düşük takım olarak baktığımda Standard Liège'i gördüm. Ve direkt Standard Liège'ini istedim. Bakalım bize kim gelmiş, görüyor musunuz? Standard Liège'i istedim, bakmadım. Evet, Standard Liège geldi açıkçası. Bu arada ben gördüm video öncesinde. Sizlere anlatıyorum. Standard Liège inşallah gider dedim ve Standard Liège'in gelmesi gerçekten çok mutlu etti. Bence bu aralarındaki en iyi şans, en rahat takım. Tabii belli olmuyor, az önce gördüğünüz bir 10 kişilik maç bizi tamamen değiştirebiliyor. Lig tablosuna gelelim daha fazla uzatmadan. Kulüp Brugge Lig'de liderliğini götürüyor. 26-29 puan ile birinci. Waasland Beveren 26 puan ile ikinci sıradaki yerini korumuş. Hatta ikinci sıraya yükselmiş. Royal Antwerp 25 puanla üçüncü sıraya gerilerken Oostende de 24 puan ile dördüncü sıraya yükselmiş. Sporting Charleroi 22 puan ile 5. sıraya gerilerken Cercle Brugge de 21 puan ile 6. sıradaki yerini korumuş. Biz de 21 puanla 7. sıraya yükseldik. İlk iki aramızda 5 puana kadar düşürdük. İç içe bir yarış var. Arkamızda da Korcik 17 puan ile 8. sıraya yükselirken Heverlee Leuven de 16 puan ile 9'a düşmüş. Sint-Truiden 16 puan ile Anderlecht'i geride bırakmış ve 10. sıraya yükselmiş. Anderlecht 14 puan ile 11. sırada gerilemiş. Galatasaray 14 12, Gent 9 puan ile 13, Genk 8 puan ile 14, Beerschot 8 puan ile 15, Zulte Waregem 8 puan ile 16 ki ben Zulte Waregem'in iyi olduğunu biliyordum. Standard Liège 4 puanla 17. Mechelen'de puansız 18. sırada yer alıyor. Menajer listesine hemen göz attığımızda Ragnar Waasland Beveren'den Ragnar hocamız birinci, Korcik'ten Şivas hocamız ikinci, Kulüp Brugge'dan Abdullah Kulüp hocamız 3, Oostende'den FBO'muz 4, FB hocamız biz de 5. sıraya kadar yükselmeye başlamışız. Zaten 5'te miydik tam hatırlamıyorum. Hocam Drogba hocamız, Yiğit hocamız çok iyi gidiyordu ama bir haftadır girmiyor ne yazık ki yani. Bir şey de yazmadı ya, insan yazardı. Kusura bakma yani yine hesap açıp gelebilirsin bilmiyorum ama. Onu da gelmiş 14. Bir şey de yazmamışsın hani, anladın mı? Bir şey yazsan eyvallah da atacağım maalesef. Ömer Baba Pro da girmiyor 2 gündür. Ha, tamam çıkardık sonra, sıkıntı yok. Geri kalan bu şekilde, istifa yok, o yüzden sıkıntı yok. Güzel bir şekilde geliyoruz. Bayramda dolayı giremeyecekseniz arkadaşlar yazabilirdiniz aslında ama işte ben bunu biraz geç söyledim. Bu bayram 3. günde zaten bayram bitecek. Bitti belki de. Messi 11 ile gol kralı, João Bomba da 11 gol, Firmino 10, geri kalanlar bu şekilde. Bizden Delort 11, Delort 5. Asist krallarına baktığımızda Fernandes 10 asist, Kimmich 8, geri kalanlar 4 4 4. Oo. En son hatta 3 asist varmış ya. Vay vay vay. En çok katkı veren Jobam 14, Firmino, Fernandes, Messi 11, 11, 11. Şu 3 oyuncu Kulüp Brugge'un, hatta Mane 4 oyuncu zaten yapıyor. Bütün golleri Kulüp Brugge'un onlar atmış.
Kadro değeri olarak baktığımızda Kulüp Brugge 320 milyon euro ile birinci, Waasland Beveren 311 milyon euro ile ikinci, Cercle Brugge 273 milyon euro ile 3, Royal Antwerp 271 milyon euro 4, Sint-Truiden 200 milyon euro 5, Ostend 196 ile 6. Geri kalanları bu şekilde biz de 172 milyon euro ile 9. sıradaki yerimizi korumuşuz ki rakibimiz de Standard Liège. Yani çok da zayıf değilmiş lan. 8.4 90.1. Oo, Hasan Hoca bence Standard Liège'i bir düzelttik. Ya da bütçesi vardı istifadan sonra Hasan Hoca galiba değil mi bakayım. Hasan Yıllar da galiba. Bakalım hemen şöyle. Hasan Yıllar değil, Hasan'mış. Evet. Bu arada bir istek vardı. Onu attık. Bunu kabul edebiliyor muyuz? Evet. Tamam. Güzel. Yasolas hocamız da gelmek istiyormuş. O zaman burayı bitirdik. Yarın Beerschot'a karşı oynayacağız. Beerschot'ta altlardaydı. 15. sıradalar. Güzel yükselişimizi de bu arada görüyorsunuz. Güzel gidiyor. Evet. Hemen şöyle geçelim ekip savaşlarına. Bakalım ekip savaşlarında neler yapacağız. Gömlek giydim size güzel gözükmek için ama şu an yavaştan sıcak olmaya başladı. Evet, Heerenveen'e karşı oynayacağız. 4x'e hemen yapıştırayım. Burada amaç ekibin nasıl gittiğini göstermek arkadaşlar. O 2-0 olmuş lan. Uf maşallah Huma. İlk golü Ekdal atmıştı galiba ya. Tam dikkat edemedim. Buraya Greş'i getirdim ama antrenmanda kaldı galiba. Ekibe çok ilgilenmedim ya. İyi takım. Evet, devam ediyoruz. Yalnız güzel gidiyoruz açıkçası ekip olarak. Ben de mutluyum açıkçası ekibimden. Bugün de galiba amatöre yükseleceğiz. Ne amatör ya. Yarı profesyonelden profesyonele yükseleceğiz. O 2-1 olmuş. Hocam yenersek çok tatlı olur ama. Ulan ikinci yarıda hiç şutlar yok. Ama gol olmuşlar, orası ilginç. Eremenko attı. 3-1 oldu. Tertemiz 3 puanı CP indirdik. CP. Güzel gidiyoruz. Ne yapalım? Ekdallı 5. dakikada bize öne geçemiş. 16 Humma. Evet, Ekdal atmış. Eremenko 1 gol 1 asist. Humma 1 gol. Böyle maçın adımı da Ekdal olmuş. 14 şut 6 şut. Rahat bir galibiyet gelmiş bizim adımıza. Hemen şöyle bakalım. 5. dakikada yükselmişiz. Zaten ilk 5'te, ilk 6'da o 2-2 onlardanmış. Ama Ajax normal. Ama Heracles Almelo'nun hocası da güzel oynuyor açıkçası.
Ama zaten son iki onlarda 0-3 puan çekiyor. Bu çok ciddi bir az sayı. Bizdeki Feyenoord, bize hem Feyenoord, Feyenoord onlardaymış. Bizdeki PSV kim ya? PSV çok güzel oynamış. PSV, PSV, PSV. Alperen hocam. Gerçi 13 puan. Çok da abartacak bir şey değil yani. Ligin lideri kaç puan? Bir şey yok. İç içeyiz yani. Şöyle hemen ekibi gösterelim. Hemen geliyoruz. Dışarıdan da ne koku geldi oğlum ya. Apartmanlarda oturuyoruz. Mangal koku. Alan yükselemedik mi? Yapma be. Azıcık daha. Lan 11 puan kaldı ama iki savaş yapıyoruz ki. Tüh. Yemedi arkadaşlar bir sonraki bölümde. Agaret şurada iki kişi kalmış be. Kim kalmış? Kaan Ethem hocamız. Kaan hocamız, Bünyamin ve Havk hocamız katılmış. Hemen şöyle girmeyen var mı ya? Hemen atayım onları da burada bekleyenler. Barkın hocam ve Yutuk hocam yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer gireceksiniz savaşlara hemen kabul edeyim sizleri. Hemen gelin. Şuradan atarız iki kişi. Hiç savaşa girmeyenlerden atarız iki kişi. Dert etmeyin. Belki şimdi atarız. Belki girmeyen vardır. Evet, girmeyen bir kişi bulur. Evet, Yiğit hocamız. Bakalım başka yiyen var mı? Şöyle iniyoruz. Abdullah hocamız daha 12'sinde sıkıntı yok. Bünyamin hocamız da 12'sinde. Kabul etmiş adam girmiyor tabii, ne yapacak? Ama evet, Barkın hocamızı kabul ettik. Güzel. YouTube hocam dediğim gibi sen de direkt savaşa gireceksiniz. Bu arada sizler de savaşa girmeyi unutmayın arkadaşlar. Ekipteki diğer arkadaşlara söylüyorum. Evet, o zaman bu bölümün burada sonuna gelelim mi? Bence gelebiliriz. Burada çok anlatacak bir şey yok. Ya bir sonraki bölüm Ajax'a karşı oynayacağız. Eğer gelirse tabii ki Ajax bölümü. Gittim ben o zaman. Kendinize iyi bakın. Sağda ve solda çıkan videolarımıza tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanal bugün bu aralar özellikle de Mayıs ayında birazcık ben de istikrarlı video atamadım. Mayıs ayı bu şekilde gidebilir ama Haziran'da dediğim gibi özellikle de yeni telefona geçince orada şova devam edeceğiz. Yeni farklı oyunlarla devam edeceğiz. Bu sene inanılmaz işler olacak. İnşallah. O zaman gittim ben. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. İyi bayramlar tekrardan. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar kalanlara çok iyi bir sürprizim var. Clash Royale videoları gelecek. Hem ağırlıklı Clash Royale videosu gelecek. Bay bay.